Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin'de bugün haftalık kapanış var ve bu hafta ciddi manada bir geri çekilme yaşandı. Bu hafta açılışı yirmi altı bin beş yüz kırk altı seviyesinden gerçekleştirmiştik ve en düşük seviye on yedi bin beş yüz seksen beş seviyesine kadar geri çekildi ve an itibariyle on dokuz bin dört yüz seviyelerindeyiz. Tabii ki öncelikle hareketli ortalamalara bakalım. iki yüz haftalık hareketli ortalama takip ettiğimiz önemli direnç noktası. Biliyorsunuz geçmiş grafikleri dün detaylı bir şekilde analizini yapmıştık ve sizlere daha önceki hareketlerde özellikle iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına iğne attığı zamanları göstermiştik. Geçmiş zamanlara baktığımız zaman sadece üç defa iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına iğne attığını görebiliyoruz. Birincisi biliyorsunuz iki bin on beş Ocak ayıydı. İkincisi iki bin on beş Ağustos ayı ve üçüncüsü ise iki bin yirmi Mart pandemi dönemiydi. Ve bu iğne atmalardan sonra, yani iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altına sert iğne attıktan sonra iki bin on beş yılındaki geri çekilmelerde kapanış haftalık destek seviyesi üzerinde gerçekleşti. iki yüz haftalık destek seviyesi üzerinde kapanış gerçekleşti ama pandemi dönemine baktığımız zaman da iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında bir hafta kapanış yaptıktan sonra diğer hafta yükselişe başlamıştı. Tabii ki geçmiş fiyat hareketlerinin aynısı olacak diye bir durum söz konusu değil ama mutlaka geçmiş fiyat hareketlerine bakarak değerlendirme yapmamız gerekiyor ve şu an için bizim takip edeceğimiz önemli seviye yirmi iki bin üç yüz kırk dokuz seviyesi. Bugün bu seviyeler üzerine Bitcoin atabilecek mi yoksa detaylı bir analiz yapmıştık biliyorsunuz dün. Hemen onu açalım öncelikle. Burada bir alçalan takoz vardı ve buradaki alçalan takoz formasyon hedefi yaklaşık on dört bin dolar seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Hemen şöyle aldığımız zaman bakın kırılım noktası yaklaşık bu seviye yirmi altı bin dolar seviyeleri ve bu seviye formasyon hedefi on dört bin dolar seviyesini gösteriyor. Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman nereden aldık? En dip seviye üç bin yüz otuz beş dolar seviyesinden aldığımız Fibonacci destek seviyelerine baktığımız zaman da dün nereye kadar geri çekilme yaşandı? on yedi bin beş yüz seksen beş seviyesi, on yedi bin beş yüz seksen beş seviyesi şu an için Fibonacci sıfır nokta seksen sekiz seviyesi, bu seviyeye kadar bir geri çekilme yaşandı. iki bin on yedi tarihi zirve noktası on dokuz bin sekiz yüz dört seviyesi biliyorsunuz. Bu borsalar arası fark eder arkadaşlar. Bu borsada on dokuz bin sekiz yüz dört iken farklı borsalarda on dokuz bin yedi yüz doksan dokuz veya on dokuz bin sekiz yüz yirmi üç aşağı beş yukarı rakamlar bu şekilde değişebilir ama genel olarak baktığımız zaman biz iki bin on yedi tarihi zirve noktasının hemen altındayız. Ve ayrıca biliyorsunuz iki bin on beş yılından almış olduğumuz bir yükselen trend var. Şu an için takip ettiğimiz bu yükselen trendin üzerinde kalması. Geçmiş fiyat hareketlerini incelediğimiz zaman yükselen trende dokunduktan sonra tekrar bir tepki ve şu an için tekrar bu şekilde bir tepki yükselişi gelebilir mi? Bunu takip edeceğiz. Hacim tarafına baktığımız zaman da bakın yıllara göre hacime baktığımız zaman bakın bu bölgede ciddi manada bir satıcılı hacim oluşmuş durumda. iki bin yirmi pandemi döneminde de bu şekilde ciddi manada bir hacim oluşmuştu. Ve bu bölgede bakın hacim en son bu bölgede oluştuktan sonra daha sonra hareketlerine devam ettikten sonra yükseliş hareketi başlamıştı. Haftalık zaman diliminde önemli bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. iki bin on bir yılı, yani Bitcoin'in başladığı fiyattan bu zamana kadar R S I'yi incelediğimiz zaman bakın bu bölgede R S I ne zaman hangi seviyelere inmiş? Bu bölgede şu an için R S I seviyesi yirmi beş seviyesi arkadaşlar. Yani aşağıdaki kırmızı çizgimiz yirmi beş seviyesi. Geçmiş fiyat hareketlerini incelediğimiz zaman hiçbir şekilde bu seviyeye kadar haftalık zaman diliminde R S I'nin çekilmediğini, geri çekilmediğini görebiliyoruz. Tabii ki artık yirmi beş noktasına dokunduk. Buradan yeni bir yükseliş dalgası başlayacak dememiz için henüz erken. Çünkü geçmişte incelediğimiz zaman R S I'de mutlaka kırılımın gerçekleşmesi gerekiyor. Bakın bu bölgede hatta şu sarı renkleri değiştirelim arkadaşlar. Farklı bir renk yapalım. Mesela şuradakine mavi yapalım. Şuradakini de mavi olarak değiştirelim. Şunu şöyle mavi olarak da değiştirelim. R S I'da bakın bu bölgede dip nokta nerede görülmüş? Yaklaşık yüz yetmiş bir dolar seviyesinde. Daha sonra yükseliş, tekrar geri çekilme, devam etme ve tekrar yüz altmış altı dolar seviyelerine kadar geri çekilmiş. Yani biz bu bölgelerden tepki yükselişleri gelse de, yani şu an için bizim kuvvetli direnç noktamız artık otuz bin dolar seviyesi. Çünkü daha önceki analizlerimizde sürekli bahsettiğimiz bizim buradaki destek noktasına, yani daha önce tarihi zirve noktasına giden destek noktası otuz bin dolar seviyesini kaybetmememiz gerektiğinden bahsetmiştik ve şu an için bu seviyeyi maalesef kaybettik. Onun için kuvvetli direnç noktası otuz bin dolar seviyesi. Biz otuz bin dolar seviyesine doğru tepki yükselişleri gelse de bu sadece bir tepki yükselişidir. Geri çekilecektir. Tabii ki devam edebilir mi? Edebilir arkadaşlar. Ama biz aylık zaman diliminde, haftalık zaman diliminde yirmi haftalık, yirmi aylık hareketli ortalamaların üzerine çıkmadığımız sürece. Bakın haftalık zaman dilimini alalım. Bollinger bandını açalım. Hemen şuradan hatta yirmi haftalığı alalım arkadaşlar. Bakın yirmi haftalık hareketli ortalama. Yani şöyle bir grafik görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizim en üstteki hemen grafiklere bakalım hangi hareketli ortalama. Şuradaki yirmi arkadaşlar bakın.
Hemen şöyle alalım. Şu en üstteki yeşil yirmi haftalık hareketli ortalama. Ne zaman yirmi haftalık hareketli ortalamanın <clears throat> üzerine çıktıktan sonra rally'nin başladığını söyleyebiliriz. Bakın bu bölgede de yirmi haftalık hareketli ortalama yeşil olan burası ve şu bölge arkadaşlar. Ne zaman biz yirmi haftalık hareketli ortalamanın üzerine çıktıktan sonra Bitcoin tarafında yükseliş eğimesi kazanmıştır. Tabii ki hemen değil ama en azından artık bir trendin sonlandığını, dönüş trendinin başladığını o zaman görebiliriz. Ve aynı zamanda R S I tarafında bakın bu bölgede R S I aşağı noktaları geldikten sonra buradaki trend kırılıp kırıldıktan sonra bakın bu bölgede dip bölge yapıyor. Daha sonra onaya geliyor. Bakın şu bölgede onaya geliyor arkadaşlar. Ve onaya geldikten sonra yükseliş başlıyor. Hemen şöyle yapalım. Bakın şu bölgede yeni bir tepe yapıyor. Tepe yaptıktan sonra kırmış olduğu direnci teste geliyor. Yani yüz altmış altı dolar seviyelerine geliyor. Ama bir önceki yüz yetmiş dolar seviyelerinden daha yüksek bir tepe yapıyor. Dip yapıyor R S I ve yükseliş başlıyor. Yine bu bölgeye geldiğimiz zaman burada da trend kırılımı gerçekleşiyor. Kırılımdan sonra tekrar pandemi dönemi tabii ki ekstrem bir dönemdi. Küresel anlamda ciddi manada geri çekilme vardı. Ve bu dönemde en hızlı yükselen, e, yükseliş kriptolar tarafında olmuştu. Ve şu an içinde benzer bir durum arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle unutmayalım. Mutlaka bizim önce buradaki trendi kırmamız gerekiyor. Bakın burayı hemen mavi renk yapalım yine bir sonraki analizlerde hatırlamak için ve ana trendin yükselişe başlayabilmesi için bizim ikinci alçalan trendi kırdıktan sonra artık kırılım gerçekleşti. Kırıldıktan sonra tekrar bu bölgeyi test etti. Yani şöyle bir durum olması lazım arkadaşlar. Bakın şurayı alalım. Yükseldi, buraya çarptı. Tekrar geri geldi, yükseldi. Kırdı burayı, onaya geldi. Tekrar devam etti, geldi. Ve kırdıktan sonra burayı onaya geldi ve yükseliş ne zaman buradaki R S I elli beş çizgisinin üzerine atarsa o zaman yükselişten bahsedebiliriz. Hemen geri alalım. Yani şöyle yapalım. Bu bölgenin de kırılması hemen iki ayda üç ayda olacak bir durum değil. Çünkü markette zaten ciddi manada hacim eksikliği var. Biraz sonra total market tarafına da bakacağız. Önemli destek seviyesine kadar geri çekileceğinden bahsetmiştik. yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesine ve bu seviyeye kadar geri çekilmiş durumda şu an için market cap'in piyasa değeri. Onun için şu anki seviyeler, yani genel olarak biliyorsunuz en son yirmi üç bin yüz elli seviyesinden bir alım yapmıştık ve daha sonra on dokuz, on sekiz bin dokuz yüz seviyelerinden bir alım yapmıştık ve kademeli bir şekilde almaya devam ediyoruz. Yani burada dip seviyesi tabii ki analizlerimizde on dört bin dolar seviyesini gösteriyor. Kesin on dört bin dolar seviyesini görecek diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Onun için Her ihtimale karşın şu an için yüzde elli Bitcoin için ayırdığımız nakitin yüzde ellisi beklemekte ve geri çekilmelerde kademeli bir şekilde dört parça halinde alım yapacağız arkadaşlar. Eğer olası on dört bin dolar seviyesine düşerse bu bölgeden de bir yüzde yirmi beşlik alım yapacağız ve bu şekilde şu an için ortalamam yirmi bir bin iki yüz seviyelerinde arkadaşlar, yirmi bir bin dolar seviyelerinde ve eğer ki tekrar on dört bin dolar seviyelerine, on altı bin dolar seviyelerine geri çekilme durumu söz konusu olursa bu bölgelerden de yüzde yirmi beş alım yapacağım arkadaşlar ve bu şekilde kademeli bir şekilde alım yaparak yeni oluşacak ralliye hazırlık yapmamız gerekiyor. Bu şekilde yapmamız lazım. Çünkü burada dip noktasının neresi olacağını kestirmemiz mümkün değil arkadaşlar. Hemen burada grafiği kapatalım. Bakın günlük zaman dilimini aldığımız zaman dün analizimizde özellikle buradaki yükselen trend bizim için çok çok önemli. Günlük zaman diliminde bakın bu bölgedeki trendin üzerinde kalmayı başardı. Fakat şu an için bugün on dokuz bin sekiz yüz seviyelerini test etse de bu bölgeyi şu an için geçemedi. Onun için aşağıda on yedi bin sekiz yüz seviyesi tabii ki bu bölgenin altında kalması, yani buradaki yükselen trendin altında kalmamız sıkıntıydı arkadaşlar ama dün üzerinde kalmayı başardık. Ama bu bölgeden biraz önce bahsettiğimiz gibi iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerine çıkarsak gayet olumlu olacaktır arkadaşlar. dört saatlik zaman diliminde bakın bu bölgede on dokuz bin sekiz yüz seviyesi var ve şu an için bu dirence takılmış durumdayız. dört saatlik zaman diliminde Bollinger Bandını açtığımız zaman bakın bu bölgede bir satış gelmişti. Bu bölgeyi geçememiştik. Aynı zamanda hatırlarsanız burada bir uyumsuzluktan bahsetmiştik. Hemen kapatalım arkadaşlar. Bakın grafiği şöyle, şunları da kapatalım, daha net göreceksiniz. Bu bölgede fiyatlar aşağı yönlü inmesine rağmen burada bir uyumsuzluk oluştuğunu söylemiştik. Ve uyumsuzluğun gideceği ilk nokta arkadaşlar yirmi günlük hareketli ortalama. Yani hangi zaman diliminde bakıyorsanız uyumsuzluğa o zaman dilimindeki yirmi günlük hareketli ortalamaya kadar yükselişin geleceğini önceden söyler arkadaşlar size. Ve burada dört, dört saatlik zaman diliminde yirmi günlük hareketli ortalamadan bir red yemiştik ve daha sonra bakın tekrar dip noktaya geldi ve burada yine bir uyumsuzluk oluştu ve uyumsuzluktan sonra yine dört saatlik zaman diliminde Bollinger Bandını şu an için geçemedik. on dokuz bin sekiz yüz seksen beş seviyesi arkadaşlar şu an için takip edeceğimiz direnç noktası ve aynı zamanda bu bölgedeki on dokuz bin sekiz yüz seviyesindeki iki bin on yedi tarihi zirve noktası şu an takip edeceğimiz direnç noktaları arkadaşlar. Tabii ki burada kısa vade trade nasıl yapılır? Bunlardan konuşmamız lazım. Zaten Bitcoin tarafında şu an için kademeli bir şekilde alım yapıyoruz ve Ethereum tarafında da kademeli bir şekilde alım yapıyoruz. Ama Ee, özellikle altcoin'ler bazında kısa vade trade'ler kendi V I P grubumuzda zaten hem vadeli tarafta hem de spot tarafta alım satım sinyalleri üretiyoruz arkadaşlar ve sinyal robotumuz gayet başarılı. Şu an için dün de gerçekleştirdiğimiz, bugün de gerçekleştirdiğimiz sinyallerimiz gayet güzel ama bu dönemde tabii ki dikkatli bir şekilde çok vadeli sinyal tarafında alım satımlar yapılabilir ama mutlaka teknik bir gerekçeyle bunu alım yapmalısınız. Yani bir alım yaptınız, tamam piyasa yükseliyor hemen alayımdan ziyade piyasanın destek ve direnç noktalarına göre şu an için Bitcoin tarafında tabii ki tam direnç noktasındayız. Bakın bu direnç noktasında alım yapmak tabii ki risklidir arkadaşlar. Çünkü buradaki yirmi günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü geçemezse o zaman piyasa buradan bir satış yiyecektir ve altcoin'ler bazında bir geri çekilme yaşanacaktır arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için takip edeceğimiz nokta husus burası arkadaşlar ve haftalık zaman diliminde kapanış nerede olacak? iki yüz haftalık ha-, hareketli ortalamanın altında. Eğer ki bu hafta kapanış yaparsak, bakın burası önemli arkadaşlar. Özellikle yirmi haftalık zaman diliminde şu an otuz altı bin altı yüz seviyesi kapanış yapacağımız, e, di-, direnç noktamız arkadaşlar. yirmi haftalık hareketli ortalama direnç noktamız otuz altı bin altı yüz. Aylık zaman diliminde baktığımız zaman da burası da kırk bir bin dört yüz elli yedi seviyesi. Tabii ki bu önümüzdeki süreçte yavaş yavaş aşağı doğru inecektir. Ama haftalık zaman diliminde bizim eğer ki iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında kalmaya devam etmemiz, yani yirmi iki bin üç yüz kırk dokuz seviyesinde bu hafta kapanış yaptık ve önümüzdeki hafta tekrar bu seviyenin altında kalmaya devam etmemiz o zaman Bitcoin tarafında satış baskısını devamında ge-, getirecektir. Özellikle Fed tarafındaki biliyorsunuz her gün açıklamamızda bahsediyoruz. Fed'in sıkılaştırılmış para politikası, A B D enflasyonunun kırk yılın en yüksek seviyede olması, özellikle A B D ekonomisinin resesyona girme olasılığının artması kripto paralarda satış baskısına neden oluyor ve şu anki konjonktürde, şu anki küresel piyasada altının değerlenmesi, emtia fiyatlarının değerlen-, değerlenmesi, bu bölge, buradan kripto paralardan çıkan hacimin, paranın nereye gitti? Emtia taraflarına gitti. Çünkü şu an için gram altın tarafına baktığınız zaman bin dolar seviyelerinde, düzeltiyorum bin lira seviyelerinde ve tabii ki önümüzdeki süreçte bin dört yüz bin beş yüz lira seviyesine doğru yükselişin devam etmesi, dolayısıyla hacmin, paranın emtia taraflarına, petrol tarafına da baktığımız zaman yine aynı durum söz konusu ve dolar T L tarafına da baktığımız zaman dolar T L'de her ne kadar on yedi seksenden dönüş yapsa da dolar T L'nin yukarıya doğru zorlaması gram altının yükselişini destekler nitelikte gözüküyor ve dolayısıyla hacmin altın tarafına gitmesi, Rusya-Ukrayna savaşının veya farklı, e, olayların, savaşların devam edebileceği ihtimalinin olması özellikle kripto paralarda maalesef satış baskısına neden oluyor. Onun için bu dönemde ayakta kalabilen, güçlü duran ve şu anki satışta Zararı kabullenip bekleyebilen arkadaşlarımız emin olun ki iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılının çok çok iyi geçeceğini düşünebiliriz. Daha önce analiz yapmıştık hatırlarsanız bin iki yüz dolardan aldığımız Ethereum'un seksen dolara düşmesi ve bu süreçte yaklaşık üç yıl Ethereum'un yükselişini beklememiz ve daha sonrasında Ethereum'un beş bin dolarlara, yani neredeyse elli x'lik bir yükseliş, elli altmış x'lik bir yükseliş yapması, şu anki pozisyonlarınızı ne kadar sabırla beklerseniz emin olun ki benim öyle düşünüyorum. Çünkü yatırımlarımızı buna göre değerlendiriyoruz. <clears throat> iki bin yirmi üç ikinci çeyreğinden sonra iki bin yirmi dört yılının yeni bir rally olacağını, onun öncesi rally olma ihtimalinin çok düşük seviyede olduğunu, olabilir mi? Olabilir arkadaşlar ama çok düşük seviyede olduğunu söyle, söylüyorum arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bakalım, tabii ki yanılıyor olabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi ikinin <clears throat> iki bin yirmi birin sonunda Bitcoin'in özellikle seksen dört bin seksen beş bin dolar seviyelerinde beklerken altmış dokuz bin dolar seviyesini geçemedi ve bu bölgeden bir satış gelmişti. U S D T dominans tarafını açalım fazla uzatmadan arkadaşlar. Özellikle hemen grafiği açtığımız zaman U S D T dominans tarafında dün sizlere şu analizden bahsetmiştik. dokuz kırk altı seviyesi şu an için direnç noktası. Buradaki bölgeyi bakın günlük zamanı aldığımız zaman biz önce buradaki trend kırılımı gerçekleşmişti ve burada bir fincan kulp formasyonu vardı ve buradaki fincan kulp formasyonu kırılmıştı. Yani burada topo da denilebilir arkadaşlar. Burada da bir omuz oluşmuş olabilir ama büyük resimde bir fincan kulp formasyonu vardı ve bu fincan kulp formasyonu yukarı yönlü kırıldı ve ilk hedefi yedi doksan üçtü. Bu seviyeyi gördükten sonra bakın bu seviyeyi önce buradaki dirence takıldık, geri çekildik. Burada hareketler devam etti. Ama şunu söylemiştim, özellikle otuz bin dolar seviyelerinde Bitcoin'in, bakın burada U S D T dominans burada bir boğa bayrağı yapma erişiminde, eğiliminde ve bu boğa bayrağının önümüzdeki süreçte kırılması ve kırıldıktan sonra yükselişe devam etmesi Bitcoin tarafında iki yüz haftalık hareketli ortalama, yani yirmi iki bin dolar seviyelerine kadar Bitcoin'in geri çekilme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Dikkatli olun diye analizlerimde sürekli sürekli analiz etmiştik. Sürekli sizlere bahsetmiştim arkadaşlar ve bu bölge kırıldı arkadaşlar ve kırıldıktan sonra bundan sonraki ilk hedefimiz sekiz elli seviyesi demiştik ve sekiz elli seviyesinden bir miktar geri çekilme, hatta bu seviyelere kadar yedi elli seviyelerine kadar geri çekilmenin olabileceğini bahsetmiştik ama bu seviyelere çok fazla, yani yine yaklaştı ama çok fazla yaklaşmadan bu seviyeden tekrar bir kırılım, kırılımla beraber dokuz kırk altı seviyesi arkadaşlar. Bakın dokuz kırk altı seviyesi ilk hedefimiz diye bahsetmiştik ve şu an için dokuz kırk altı seviyesini nereye dokunmuş bakalım arkadaşlar. dokuz kırk dokuz seviyesine dokunduktan sonra buradaki Nereye arkadaşlar? Trend destek noktasına kırmış olduğu dirence şu an için test ediyorum. Eğer ki bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ederse o zaman Bitcoin tarafındaki şu an için gelen yükselişlerin sadece sınırlı sayıda bir tepki yükselişi olacağını değerlendirebiliriz. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa o zaman Bitcoin tarafında iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üzerinde yirmi üç bin yirmi dört bin dolarları test edebiliriz. Ama şu an için bu pek mümkün gözükmüyor gibi arkadaşlar. Onun için kısa vade trade'lerinizde mutlaka yüzde beş stoplu, yüzde üç stoplu denemek gerekiyor. Eğer ki kademeli bir şekilde alım yapacaksak da Bitcoin tarafında veya Ethereum tarafında alım yapmalıyız arkadaşlar. Şu an için dokuz kırk altı bu seviye kırılırsa on elli üç seviyesi arkadaşlar bir sonraki hedef noktamız ve bu seviyeyi de önümüzdeki süreçte görme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bitcoin tarafında dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Dolar endeksinde şu an için totale bakalım. Total market cap'te en son yapmış olduğumuz analizde biliyorsunuz Twitter'dan paylaşım yaptım. yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesi. Bakın bu seviye önemliydi ve bu seviyeyi test ettik arkadaşlar. Bakın ciddi manada bu seviyeyi test ettik. Bu seviye kırılırsa tehlikeli. Yani bu seviyenin aşağı yönlü kırılması o zaman bizim için çok büyük sıkıntı yaratır arkadaşlar. Şu an için mevcut piyasadaki hemen şöyle Fibonacci seviyelerini çekelim. Bakın bu seviyeden Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman hemen şunları da kaldıralım arkadaşlar. Fibonacci seviyelerinden daha net göreceksiniz. Burayı da kaldıralım. Ve yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesi. Hatta şöyle mıknatısı da açalım. Tam net bir şekilde hedefe koyalım arkadaşlar. Evet. yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesi. Bakın dün nereye dokunmuş arkadaşlar? yedi yüz altmış iki milyar dolar seviyesinden bir tepki yükselişi geldi. Eğer ki buradaki tepki yükselişi hemen şöyle de baktığımız zaman bakın buradaki formasyon hedefi de yaklaşık, şu mıknatısı kapatalım. Burada hemen bir formasyon var arkadaşlar. Bakın buradaki formasyon yaklaşık nereye gösteriyor bize? dört yüz otuz bir milyar dolar seviyesini. Dolayısıyla dört yüz otuz bir milyar dolar seviyesine eğer geri çekilirse ciddi manada şu anki mevcut altcoin'lerdeki Bitcoin buradan on dokuz bin dolar seviyesinden eğer ki buradaki dört yüz otuz bir milyar dolar seviyesine geri çekilmesi Bitcoin'de biraz önce bahsettiğimiz on dört bin dolar hatta daha aşağı seviyeleri test edebilir. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Dolayısıyla altcoin'ler tarafında şu anki mevcut fiyatlardan yüzde elli yüzde altmış daha ve birçok altcoin önemli destek noktasında, yani iki bin yirmi bir tarihi zirve noktasına yükselişin başladığı noktada birçok altcoin arkadaşlar, yani iki bin yirmi birin Şöyle yanlış anlamayın arkadaşlar. X R P'de, Cardano'da ciddi manada başlangıç noktalarına geri döndü. Solana tarafına bakın. Solana on üç dolar seviyesinden başlamıştı. Şu an için neredeyse bu o seviyeye yüzde elli yukarıda. Bu seviyelerden geri çekilme yüzde elli yüzde altmış daha geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Onun için dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Destek noktalarında tepki yükselişini almak için kısa vade e, mutlaka stoplu bir şekilde alım yapmalıyız. yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesinin kaybedilmesi bizi aşağı doğru devam eden bir satış dalgasına neden olacaktır arkadaşlar. Son olarak Ethereum tarafı. Ethereum tarafına baktığımız zaman da Ethereum bin yüz yirmi iki dolar seviyesi önemli destekti ve şu an için bu destek seviyesini aşağı yönlü kırdı arkadaşlar. Daha önce bahsetmiş olduğumuz sizlere buradaki ters bayrak formasyonu gerçekleşti ve şu an için takip ettiğimiz bin yüz yirmi iki dolar seviyesindeki direnç noktası, biliyorsunuz Ethereum tarafında yaklaşık yüzde kırk beşlik bir alım gerçekleştirdik. bin iki yüz elli dolardan ilk yüzde yirmilik bir alım yaptık ve daha sonra dün de yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir alım yaparak bin seksen dolar seviyesinde yaklaşık bir ortalamamız oluşmuş durumda arkadaşlar. Ve Ethereum tarafında, özellikle Ethereum için ayırdığımız pozisyon arkadaşlar, Ethereum tarafında altı yüz altmış altı dolar seviyeleri önümüzdeki süreçte test edilme durumu söz konusu olursa bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir uzun vade için arkadaşlar. Çünkü Ethereum bin iki yüz dolar seviyesinden seksen dolar seviyelerine düşmüştü ve yaklaşık yüzde doksanlık bir kayıptı, yüzde doksan beşlik bir kayıptı, yüzde doksan üç doksan iki civarında bir kayıptı ve Ethereum dört bin dokuz yüz seviyelerinden, yani dört yüz doksan seviyeleri, hatta dört yüz yetmiş dolar seviyelerine geri çekilir mi bilemiyoruz ama bu seviyelere eğer ki Bitcoin tarafında on dört bin dolar seviyeleri test edilirse Ethereum'da önce altı yüz altmış altı dolar, daha sonra aşağı iğneler atabilir. Onun için kademeli bir şekilde bakın arkadaşlar, yapabilir diyoruz. Yani kesin on dört bin dolar olacak, kesin Ethereum altı yüz altmış altı dolar olacak diye bir durum söz konusu değil. Bunun olacağını net bilemeyiz ama olma ihtimaline karşı kademeli bir şekilde olmama ihtimalini de değerlendirdiğimiz için kademeli bir şekilde alıyoruz. Yani Ethereum bu seviyelerden dönerse o zaman bin beş yüz dolardan gidip mal almaktansa bu seviyelerden kademeli bir şekilde mal almalıyız arkadaşlar. Ben bu şekilde değerlendiriyorum ve alım yaptıklarımı hem Twitter'dan hem de YouTube'dan sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Bugün için tabii ki önemli bir kapanış gerçekleşecek haftalık zaman diliminde takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. V I P grubumuz için alım, açıklama kısmındaki e, Telegram adresimiz mevcut. Buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.